Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Rahmet, huzur, merhamet, aşk şehri olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diyarı olan Medine-i Münevvere'den, Mescid-i Nebevi'den ümmeti Muhammed'e, tüm kıymetli dostlarımıza, kardeşlerimize selam olsun selamların en güzeliyle. Bugün Rebiül Evvel ayının on ikinci günü. Bugün Mevlid Kandili, bugün Cuma. Böylesi güzel bir günde aşk şehrimizde sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda olmayı bizlere ihsan eden, alemlerin Rabbi olan Allahü Teala Zülcelali vel İkram Hazretlerine ne kadar şükürler etsek biliyoruz ki azdır. Sevgili Peygamberimiz dünyaya teşrif ettiği için bizler de ona ümmet olarak dünyaya geldiğimiz için Rabbimize olan şükrümüzden, Resulümüze olan sevgimizden ve muhabbetimizden, hürmetimizden inşallah dünyanın bin bir köşesinden buraya gelen sevgili Peygamberimizin ve Rabbimizin misafirleri olan güzel kullara ikramlarda bulunmak istiyoruz. İnşallah bugün sevgili Peygamberimiz dünyaya teşrif ettiği için kim bir tane dahi hurma olsa buradaki bir kardeşimize ikram etse biliyoruz ki Rabbimiz Allah-u Teala Zülcelali vel İkram Hazretleri ona Uhud Dağı ecrini verecektir. İşte biz de bu ecirden almak üzere ve gizemli kalplere bağış yapan kardeşlerimizin hayırlarını buradaki misafirlerimize en güzel şekilde ulaştırmak için inşallah elimizden geleni yapacağız. Alışverişimize gideceğiz. Namazlardan sonra inşallah ikramlarda bulunacağız. Yine Mekke-i Mükerreme'de olduğu gibi Medine-i Münevvere'de de Rabbimin lütfuyla güzel kullara, Rabbimin davetli kullarına inşallah mescidimizde de e, bayanlarımıza Mevlid-i Şerif okuyacağım. Kur'an-ı Kerimler, sohbet tilavetlerimiz olacak. İnşallah umrecilerimiz de namazlarını eda etmek için şu köşede bekliyorlar. Kıymetli hacı annelerimizin, kıymetli kardeşlerimizin dualarında olduğunuzu bilmenizi isterim. Rabbim sizi de tez vakitte aşk ve huzur şehri olan Medine-i Münevvere'ye davet eylesin. Hep birlikte burada cumalar, mevlitler, Ramazanlar kutlamayı, namazlar eda edip Kur'anlar okumayı, bol bol hayırlar yapmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Biz buradan huzur, rahmet, merhamet ve aşk şehrinden sizler için sayısız dualar gönderiyoruz. İnşallah sizlerin de o kıymetli dualarını bekliyoruz.
Mümin kardeşlerimiz birbirimize dua ettiğimiz zaman en makbul olan, en kabul olan dualardandır biliyorsunuz ki. O yüzden dua ediyoruz. Sizlerin de o kıymetli dualarını bekliyoruz. Az önce burada e, görevli bir kardeşimiz daha var. Koşarak yanıma geldi. Allah daimen razı olsun. Onun sevgisini, muhabbetini, heyecanını Rabbim gözünde e, görmeyi nasip eyledi. E, Instagram'dan sizi takip ediyorum dedi. Sizi görünce dedi nasıl koştum, nasıl yanınıza geldim anlatamam. Size sarılmak istedim dedi. Ee, İnşallah dedim cennette de buluşuruz, cennette de birbirimize komşu oluruz diye dua ettim. İnşallah bir gün Medine-i Münevvere'de de, Mekke-i Mükerreme'de de bu videoyu izleyen kardeşlerimle, sizlerle birlikte buralarda buluşup birbirimizin heyecanını, sevgisini, hürmetini gözlerinde görmek nasip olsun. Rabbim sımsıkı sarılıp da kenetlenmeyi, birbirimize hürmet etmeyi, ümmeti Muhammed'e, Rabbimizin ve Peygamberimizin güzel misafirlerine hizmet etmeyi isteyen herkese ihsan eylesin. Aşk, rahmet, huzur, merhamet, muhabbet şehrinden, Medine-i Münevvere'den, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diyarından ümmeti Muhammed'e, siz güzel dostlarımıza selam olsun. Allah'a emanet olun.